Şimdi işaret geldi, çevrilen top, şut ve gol geldi. Şimdi açtılar oyunu. Kenan. Kenan. Bir uzun pas, Eyüp girdi araya. Eyüp bir çalım attı. Eyüp şimdi kaleye baktı. Şut savunmadan seken top. Kenan döndü geriye. Tolgay. Tolgay sağ tarafta iyi bir koşu gördü orada. Şimdi kafa vuruşu, gol geldi. Eren kendi. Mecit geriden geldi, topun sahibi oldu Mecit. Top hala oyun alanında. Onur. Tekrar Mecit'e çıktı pas. Mecit. Mecit çekti. Mecit kaleyi yokladı. Az farkla out. Eren Mustafa Tenke oynadı. Fatih girdi araya. Fatih sağ tarafta Murat'ı gördü. Murat. Geriye pas Mustafa'da kaldı. Mustafa plase, son anda kaleci Serhat. Güven kullandı taç atışını, Mustafa kafayla karşıladı. Eren önüne almak istedi. Topu istediğini yapamadı. Bir hatalı pasta. Eren araya girdi. Serhat'ı geçti. Eren vurdu. Gol geldi. Güven kullandı taç atışını, Mustafa kafayla karşıladı. Eren önüne almak istedi. Topu istediğini yapamadı. Bir hatalı pasta. Eren araya girdi. Serhat'ı geçti. Eren vurdu. Gol geldi. Eren 2'ye 1 pozisyon Mustafa'ya oynadı. Mustafa uzak gitti. Eren baktı kaleye. Eren sol ayağıyla vurdu. Kaleci görmüştü Serhat. Şimdi yine bir hata Mustafa. Mustafa vurdu. Dördüncü gol. Eyüphan yaptı ortasını. Fatih kafa vuruşu, gol geldi. Soytaş Grup aradığı golü, kaptanı Fatih. İyi bir dribling. Furkan geldi, topu Tolgay'dan aldı. Şimdi Tolgay'ın koşu yoluna. Tolgay gelişine sert bir şut, mükemmel bir gol. Gole golle kontrolü iyi değil. Güven kovalıyor onu. Kaptanı Kenan'a döndü. Kenan yerden Tolgay'a. Tolgay. Tolgay sert bir şut. Seken top. Mustafa golü yapıyor yine. Fatih. Fatih geriden gelen takım arkadaşları var. Fatih mücadeleyi bırakmadı. Eyüp'e kazandı topu. Eyüp'ün şutu, gol geldi. Maçta sürekli bir şeyler deniyor. Bu arada seken top direkten döndü. Bir karambol Serhat. Eyüp. Kullandı taç arka direkte bir şut. Eren yaptı ortaya, arkaya doğru. Kafa vuruşu, az farkla out. Mustafa.